Teşekkür ediyoruz. Evet Bülent, bu akşam birbirinden güzel maçlar var. Gerçekten keyifle izlenilecek, keyifle sonuna kadar yerinden kalkamayacağız. Gecenin ilk maçını anons edelim. 57 kilo Türk sporcu, kırmızı köşe Talip Duru. Mavi köşe 57 kilo Türkmenistanlı sporcu Açilov Alişer. Sporcumuz herhalde alkış bekliyor. Sporcular malzemelerle hazır olurlarsa arkadaşlar biz de böyle sıkıntı yaşamayız. Mavi köşe sporcu bizim Türk sporcudan erken geldi.
Evet sevgili izleyiciler, sevgili TR1 izleyicileri, Önce Kuşak her zaman olduğu gibi sporumuzun yanında olmaya devam ediyor. Iğdır'dan Türkiye'ye, Avrupa'ya kucak dolusu selamlar, sevgiler. Yanımda sesiyle gerçekten bir dönemler kickbox, boks sporunu Türkiye'ye sevdiren, benim de örnek aldığım, sevdiğim dostum Bilgehan Demir var. Ve diyecek başka bir şey bulamıyorum. Hoş geldin sen de. Kendi memleketinin burası. Aslında uzun bir zamandır buradasınız.
Aslında şöyle söyleyeyim, Iğdır, Ardahan, Kars, burayı ben ayrı görmüyorum. Eskiden Kars'tı sadece ve şimdi tabii değişik illere ayrıldı. Iğdır da bizim, Kars da bizim, Ardahan da bizim, öyle söylüyoruz. Ve memleketimde olmaktan dolayı da gerçekten çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Böylesine bir organizasyonda Türk boksörlerimizi yabancılara karşı izlemek de çok büyük bir keyif olacak. Tabii ki sizin de TR1'in dövüş sporlarına, ring sporlarına, mücadele sporlarına katkısını artık Türkiye'de duymayan kalmadı.
Teşekkür ediyorum.
Bu konuda da taşın altına elinizi koyduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Dediğiniz gibi biz de bir dönemler bu konularda çalışmalar yapmıştık. Tabii ki inşallah bundan sonra daha iyi şeyler olur diye düşünüyoruz.
Çok güzel çalışmalar oldu.
Bekliyoruz açıkçası. Sizin de katkılarınızı görüyoruz.
Bilgehan, ilk boks yorumu yapacağım. İyi ki varsın <laughs> bu akşam yanımda. Aynı zamanda ben eski boks antrenörüyüm.
Sinan Şamil Sam gelecek birazdan.
Sinan var, Türkiye'nin devi var yanımızda bu akşam. Onunla da güzel söyleşiler yapacaksınız, yapacağız beraber.
Tabii o da yorumlar yapacak.
Ben aslında Sinan geldiği zaman sizi baş başa bırakacağım. Çünkü Sinan'ın <laughs> sen bu akşam hem misafir gözüyle kendine bakıyorsun aslında da öyle değilsin, sen ev sahibisin burada.
Evet. Evet, yani çünkü biliyorsun Nusret abi, sana çok büyük bir saygım var. Seni kıramadım.
Teşekkür ediyorum.
İlk bölümlerde birlikte olacağız.
Bir mukabele.
Ondan sonra da ben yine burada sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Buradaki arkadaşlara, tabii sporculara çok başarılar diliyoruz. İnşallah kendilerini gösterirler. Olimpiyatlarda madalya kazanamıyoruz. Dünya şampiyonasında madalya kazanamıyoruz. Hiçbir şekilde bir türlü madalya getiremiyoruz ülkemize. Artık bunun altyapısı için böyle profesyonelliği özendirici boks organizasyonlarının olması açıkçası keyifli olacak. Sporcuların da kendilerine güvenleri artacak diye düşünüyorum. Sen ne diyorsun bilmiyorum.
Türkiye'de Bugüne kadar bir televizyon programı için yapılan boks organizasyonu hariç böyle bir şey yapılmadı değil mi?
Müsabakalar 3 round ikişer dakika üzerinden yapılacaktır.
Yani bir organizasyon yapılmadı diğer profesyonel.
İlk müsabakayla birinci round.
Tabii amatörde şimdi amatör boks organizasyonları Türkiye şampiyonaları.